Mersin'de iş çıkışı aracını aldığı şahıs tarafından öldürülen gencin katili Akkuyu Nükleer Santral inşaatında çalışan Kazakistanlı çıkarken şüpheli jandarma ekipleri tarafından yakalanarak adliyeye sevk edildi. Olay yirmi bir Mart'ta Gülnar ilçesi Büyükeceli Mahallesi Mersin-Antalya D dört yüz karayolu üzerinde meydana geldi. Alınan bilgiye göre park halindeki otomobilin şoför koltuğunda bir şahsın hareketsiz halde yattığını gören vatandaşlar durumu jandarma ekiplerine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine gelen ekipler şoför koltuğundaki şahsın Metin Sürer olduğunu ve boğazının kesilerek öldürüldüğünü belirledi. Bunun üzerine çalışma yapan jandarma ekipleri şüphelinin Kazakistan uyruklu otuz dört yaşındaki C M olduğunu tespit etti. Bölgedeki ekipleri arttırarak çalışmasını sürdüren jandarma cinayet şüphelisinin yakın bir noktada olduğunu belirleyerek yakaladı. Gözaltına alınan şüpheli jandarmaya götürüldü. Jandarmadaki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen zanlı çıkarıldığı nöbetçi hakimlikçe tutuklandı. Gülnar'da yirmi bir Mart'ta Büyükeceli Mahallesi D dört yüz karayolunda bir aracın sürücü koltuğundaki kişinin boğazı kesilmiş halde olduğunu görenler durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirmiş, İhbar üzerine bölgeye sevk edilen jandarma ekipleri ölen kişinin Metin Sürer olduğunu belirlemişti.